Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Çok özledim ben kedilerimi, tavşanlarımı. Mama istiyordu. Ay bak bu büyüyecek, büyüyecek. Bakın. Yaşasın doğum günü. Şarkılar söylüyorlar. Balonlar düşüyor. Oo. Nasıl güzel patladı. Çok güzel arkadaşlar. Çok seviyorum ben. Büyüdün mü sen minnoşum? Çok tatlısın. Hangisi çiş? Burası kedi kumu var burada. Ay bu kedi de büyüyecek. Siyah kedimiz de büyüyor. Artık bez takmayacağız. Çişimiz tuvalete. Kakamız tuvalete. Çok tatlı balonları uçuştu. Ay şey, köpekli balonlar da var. Gördünüz mü? Yıldız var, kalp var. Uy çok tatlı. Gerçekten çok şirin. Kara böcek seni. Çok tatlısın. Bak şimdi o kara böceğe ben masaj yaptıracağım şurada. Gel. Ama uykusu gelmiş. Bak. Ay yumakla oynuyor. Gel seni yatırayım gel. Yat hadi, iyi uykular. Şuradan baloncuk yapayım, belki gelir oynarlar. Gerçekten çok tatlılar. Bana kalpler gönderiyorsun değil mi? Ay bu minnoşun da çok uykusu var. Gel. Bir siyah kedi bir beyaz kedi yatsınlar beraber. Sen bana bir sürü kalp mi gönderdin? Üç renkli kedimiz bu arkadaşlar. Bu da kalp göndermeye geliyor. Ya çok tatlı. Turuncu kediciğimiz bu, bizim sarmanımız. Okşuyorum onun yüzünü gözünü. Mırlıyor bakın bir sürü kalp. Hadi tavşanlara da bakalım. <gasps> Bebek tavşanlarımız da büyüyor. Bebek tavşanımız da çıkıyor. Ay kara ve çok tatlı. Çok şirin. Bakın bir ne kadar tatlı, zıplıyor bir de. Hadi sana bir doğum günü. Bu tavşanlarda kimse yok arkadaşlar. İkisi bir kutlayacak sadece. Emzik gidiyor, çöpe gidiyor. Emzik bez çöpe. Bay bay onlara. Büyüdün sen çünkü. İlk büyük tavşanımız gri tavşan arkadaşlar. İnanılmaz şirin. Kalp sana da kalp, çok kalp.
Bir sürü kalp çıkıyor arkadaşlar aramızda. Mutluluktan. Koş tuvalete koş. Tuvaleti gelmiş. Çimenlerin arasına yapıyor. Hadi hemen bir tane oyun oynayalım arkadaşlar. Ya bu tavşan da çok tatlı. Hemen oyun oynayalım da hediye gelsin bu minnoşlara. Hediyeleri yok bunların. yirmi tane kemik. Oo, maşallah. Biraz zor sanki arkadaşlar ya. Buzlar gittikçe tıkır tıkır artıyor. Ee, ne yapacağız? Eyvah eyvah, biz bu bölümü geçemeyeceğiz, ben size söyleyeyim. Gerçekten geçemeyeceğiz diye birazcık korkuyorum açıkçası. Ya bak yapamadık, ben biliyordum. Bir daha deneyelim. Hadi bakalım, önce şu buzları kırmaya çalışalım. Bir tane daha buz kırdık. Bir tane daha buz kırdık. Bir tane daha buzumuzu kırdık. Kemik lazım. Beş tane şey kaldı ama. Bir de böyle yaptık mı tamam. Geçtik arkadaşlar. Biraz daha devam edelim. Belki yeni hediyeler gelir. O şu yemekten lazım bize. Bu ne? Bomba. Arkadaşlar azıcık hamlem kaldı. Dokuz tane. Ay geçemedik ya. Geçemedik, gördünüz mü? Son bir kere daha deneyeyim. Bir şans daha vereyim kendime. Bu sefer geçeriz herhalde. Tamam geçtik, gördünüz mü? Ne geldi acaba? Kıyafet mi geldi? Eşya mı geldi? Yıldız lazım.
Yıldız çok yok arkadaşlar. Ne yapacağız? Az hamlem kaldı. Altı yıldız. İşte. Tüh ya, bir tane eksik kaldı. Tüh tüh tüh. Neyse şu iki hediyemize bakalım bari. Gözlük çıktı. Para çıktı. Para çıktı. Yeni hediye alamadık arkadaşlar. Başka bir oyun deneyelim. Ee, şunu deneyelim bakalım. Belki bunu da alabiliriz. Denizin altındayız. Bayılıyorum ya. Ay ay ay, kırılacak. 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 Ay o kırıklar çok tehlikeli. Ben biraz korkuyorum bu kırıklardan. Lütfen kırılma, lütfen kırılma. Dökülüyor paldır küldür ve ben korkuyorum. Galiba yetişmek üzereyiz bitiş çizgisine. Yaşasın. Yaşasın. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Ne hediye? Para hediyesi geldi yine. Bu tavşanın çişi varmış. Bak burası çiş bebeğim, sen daha küçüksün bilmiyorsun. Diğer tavşan karnı acıkmış. Buraya gelsen de. Son başka bir oyun daha oynayalım ya. Şu tavşan bulma oyunu oynayalım. Bunu ben seviyorum. Bunda başarılıyım. Bakalım, bir tane burada kulak gördüm. Bir tane burada kulak gördüm. Dört tane daha tavşan bulman lazım. Bir tane buradan bakan tavşan gördüm. Bir tane burada gördüm. Bir tane bu gölde var. Şeffaf. Bir tane burada bulutların altında var. Son bir tavşan mı kaldı? Hayır, hepsini bulmuşum. Bir tane daha oynayalım. Bu oyunda gerçekten başarılıyım çünkü. Bir, iki, üç, dört. Şeffaftın seni yaramaz. Dört oldu. İşte bir kulak pembiş. Beş, altı. Şeffaf yapmışlar tavşanları. Ben nasıl göreyim? Çok zor. <gasps> Kocaman bir hediye. Bu ne? Bir dakika, bunun ne olduğunu ben bilmiyorum. Aha, çok eğlenceli olmalı.
Pofuduk bir şeylerin içine zıplıyorlar arkadaşlar. Ay bu tavşan da pis oldu. Burası pis bir yer mi acaba? Çık çık sen oradan. Seni yıkayacağım. Kirletme oraları. Sinekler uçuyor üstünde ya. Gel. Sen gel oyna bundan bak. Değişik bir oyuncak geldi arkadaşlar. Aa, bir de ne var? Para var burada herhalde. Aynen para geldi bir de. Başka da bir şey yok. Bakın diğer oyuncaklar henüz açılmadı arkadaşlar. Daha oyuncakları var bu minnoşlarımın. Kedilere bakalım bir daha sonra köpeklere hiç bakmadık yahu. Köpüşler özlediniz mi beni? Hadi köpeklerin evine arkadaşlar. Acıktın mı sen minnoşum? Kaç tane köpeğimiz var? Aa, kıyafete bastım yanlışlıkla. Bir dakika. Şimdi kıyafet değiştirmeyeceğim. üç dört tane köpeğimiz var. Biri minnacık. Diğer köpeklerimizi henüz almamışız. Oy nasıl pissin sen. Pembiş süngerle süngerleyelim bir güzel. Senin uykun var. Bu ne? Nasıl bir oyuncak? Aa, su içiyor oradan. Öğrenmiş hem kendi nasıl içileceğini de. O yaptı çişini oraya. Nasıl basıyor? Oyuncak fırlatıyorum küçük, onların oynayabileceği oyuncaklar. Hadi siz burada oyun oynarken ben tavşanlara bakayım. Bana kalpler mi gönderiyorsun? Ben de sana bir sürü kalp yolladım işte. Bak o da geldi kalpli, ağzında topuyla gelmiş bir de. Çok tatlı arkadaşlar. Hadi tavşanlara bakalım bir kere daha. Susamışlar. İkisi de susamış. Bak yalayarak içecek oradan. Sen de iç. Emziğini bırakıyor, yalayarak içiyor. Bir tane şunu deneyelim. Bu oyun biraz zor ama bazen ben kaybediyorum. Belki kazanırız. Eyvah. Top büyük olunca düşmesi zor oluyor ama yine de düştü. üç karpuz, dört elma. iki elma lazım bana.
İki elmayı aldım, bir karpuz lazım. Tamam, geçtik arkadaşlar. Bir tane daha oynayalım. Belki yine kazanırız. Sekiz mandalina, sekiz elma. Eyvah. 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 Top resmen boşa gitti. Hiçbir şey kazanamadan gitti ya. Arkadaşlar biz bu hayali unutalım. Çünkü çok zor geçmemiz. <laughs> Bir topla dört tane elma, iki tane mandalina kazanabilir miyiz? Tabii ki hayır. Olsun, böyle de güzeldi. Ne geldi? Para geldi. beş yüz yirmi üç. Bir tane tavşan bulma oyununu oynayayım ben arkadaşlar, tamam mı? Bunu oynayayım. Buradan para kazanayım. Belki yumurta alabiliriz. Yeni tavşan sepeti alırız belki. Bakalım başka üç oldu. üç tane daha lazım bana. Bir burada. iki burada. iki buldum. Bir tane daha lazım. Bir tavşanımız neredesin? Siz görebiliyor musunuz? Şu kapıdaymış yaramaz maymun seni. Son bir tane daha arkadaşlar. Bakıyorum bir burada. Kapıda, pencerede bir. Sihirbazın şapkasına giriyor. İki burada kabakların arasına saklanmış. Havuçların yanında var mı hiç? Bir tane çitlerin oraya saklanmış dev gibi tavşan. Gölde var mı? Bulutların yanında var. Dört oldu. İki tavşan daha lazım bana. Bir burada. Son bir tavşan neredesin? Bakıyorum havuçların buralara. Burada hiç, burada yaramaz tavşanlar hiç yok. İşte buldum. Arkadaşlar. O dev gibi bir oyuncak geldi. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Siz de eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenin. Bir sonraki bölümde bu oyuncağı oynayacağız. Ben çok merak ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.